Ne oldu lan bize?
Alamancı yeğenini ördeklerden sorumlu daire başkanı olarak atadın.
Öyle daire başkanlığı mı olur? Hemen iptal edin.
Hey moruk, beni işten çıkarmışsın he? Ördekler beni bekliyordu.
Ne çabuk duyuldu lan.
Yok öyle bir şey yeğenim, öyle şey mi olur? Kalk lan buradan. Daha önce amcan mı vardı? Amcanı mı tanıyordun? Hadi bozalak.
Okey okey, ben seni anladım. <laughs> Selam baba. Koltuk yapmışsın.
Geldi dinozor yumurtaları.
Biz ne iş yapacağız baba?
He, biz ne iş yapacağız baba?
Siz de gidin deniz suyu arıtma, yağmur suyu damlatma testlerinde alabalık üretin.
Tamam babacığım. Ne yapıyorsunuz lan?
Akraba, belediye.
Birinci derece akrabada işlemiyor herhalde.
Sağ olasın canım babacığım. Herkese işledim.
Teşekkür ederim babacığım.
Ah, o kadar da koltuk değiştirsin canım.